Her yeri yakıp yıkıyorlar. Doğuda katletmedikleri insanı bırakmadılar. Evlere insanları doldurdular, yaktılar. İşte katliamın en acı örneğini bugün yaşıyoruz burada. Biz mi yaptık katliamı yoksa onlar mı yaptılar? Tüm kamuoyuna soruyorum. 15 Mart 1921'de Şokmonter'in isimli Ermeni eski İçişleri Bakanı Talat Paşa'yı Berlin'de vuruyor. Nisan 1925'te 27'de Mustafa Kemal Atatürk'e bile suikast düzenliyorlar. Bakın bunların hepsinin kayıtları mevcut. Hayalleri bitmiyor. 1970 yılında Asala'yı kuruyorlar ve tarihte hiçbir devlet bu kadar diplomatını kaybetmemiştir arkadaşlar. 1973 yılında Türkiye Los Angeles Başkomutanımız Mehmet Baydar'a silahlı saldırı düzenliyorlar bunlar. 75'te Türkiye'nin Viyana şehit ediyorlar. Katliamın en ağırını yaşadığımız günlere bakın. 2 gün sonra Paris Büyükelçimiz İsmail Erez şoförüyle beraber öldürülüyor. Bunların hepsini yapan aynı kök. Şimdi katliam yapmadık diyenlere sesleniyorum. Asala'yı bitirdik. O hain Agop Agopyan MİT tarafından katledildi, imha edildi. Ve şu an şehitlerimiz var. İçimiz acıyor. Yine Asala ve PKK işbirliğiyle birlikte hareket ettiler ve PKK'yı kurdular. Ve bugün yine 13 tane şehidimiz var. Ruhları şad, mekanları cennet olsun diyorum. Son kez değineceğim. Ben çocuktum 1992 yılında 7 yaşındaydık. Ailece konsere gittik. Cavit Tebrizli gelmişti ve o gece bu soykırımı yaptılar. İnsanların hepsi
613 kardeşimiz vahşice katledilmiştir. Ermenilerin çocuk, genç, yaşlı, kadın, erkek demeden tüm dünyanın gözü önünde acımasızca katlettiği soydaşlarımızın acısını hala yüreklerimizde yaşıyoruz. Yaşanan bu soykırım karşısında sağır, dilsiz olanların ellerine orada yaşamını kaybeden kardeşlerimizin kanı bulaşmıştır. Bizleri sözde soykırım iddialarıyla suçlayanlar, belgeli, fotoğraflı bu soykırımı görmezden gelerek ne kadar ikiyüzlü bir tavır takındıklarını, Türk düşmanlığını gözler önüne sermektedir. Yakın tarihimizde yaşanan en büyük insanlık dramına karşı gözlerini, kulaklarını tıkayanlara, yaşanan bu soykırımı görmezden gelenlere karşı Hocalı katliamını her fırsatta hatırlatmaya devam edeceğiz. Tarih